Merhaba arkadaşlar, Çanakkale Yenice Yeşilköy'deyiz. 580 metrekare avlulu kargir ev yazan bir yerdeyim. Yerimiz burası arkadaşlar. Sınır tam benim olduğum yerden bakın böyle dümdüz gidiyor. Evde bakın tuğlalı bir ev, çatısı falan göçmüş. Yolun kenarında yola 14 metre cephesi var arkadaşlar. Yere geldik. Bakın ne gördük arkadaşlar. Koyun buzağlamış. Hatta yeni doğurmuş. Şimdi doğmuş arkadaşlar. Maşallah. Rahatsız etmeden şöyle biz genişten alalım. 580 metrekare köy içerisinde değerli izleyiciler. Elektrik suyu bağlı. Tapuda avlulu kargir ev yazan bir yerdeyim. Ev tabi kullanılmıyor. Harabe olmuş. Bakın çatı göçmüş. Çatı komple değişecek ama kiremitlerin yarısı sağlam. Şuradan göstereyim. Evet arkadaşlar, çatıyı güzelce kiremitlere ayıracaksınız. Çatıyı güzelce kaldıracaksınız. Zaten şurası biraz bakın eğik duruyor. Şu üstteki tuğlalar da herhalde düşmek üzere. Çatıyı alacaksınız. Bu tuğlalar sağlam duruyor şu an gördüğüm kadarıyla. Elektrik de bakın burada, saat burada. Temeli çok güzel duruyor arkadaşlar. Temeldeki taşlar gerçekten bakın. Ya şunu şu an kimseye yaptıramazsınız. Şuradan göstereyim. Bakın dümdüz sevgili izleyiciler. Temeli de bu şekilde.
Burada da arkadaşlar bakın demir direklerle veranda yapmışlar. Üzüm asmalarını da koyarsınız buraya. Drone uçunca koyunlar korktu. Tavuklar da bana doğru kaçtı. Değerli izleyiciler, evi tadilat yaparsınız. Temel güzel. Çatıyı kaldırır. Güzel bir çatı yaptırırsınız. İnce sıva, kara sıva. Güzel bir sıvatırsınız. Şuraya da bir pencere açılabilir. Burada yok. Orada var. Küçük şirin bir ev var. Hemen buraya bir tadilatla oturulabilir hale sokarsınız. Bir bahçe düzenlemesi. <clears throat> Burada da galiba bir şey varmış. Bakın. Burada da bir taş temeller var. Burada da sanırım bir şeyler varmış. Yıkılmış. Buraya da tekrar güzel bir odunluk kullanmak için bir yer yaparsınız. Yerimiz bu şekilde arkadaşlar. 580 metre. Bakın. Burası yok arkadaşlar. Burası ayrı. Bizim zaten sınır belli oluyor bakın. Ağaçlar. Bu ağaç içinde. Şu köşeye kadar arkadaşlar. Yolda bu şekilde sevgili izleyiciler. Bakın. Manzarası harika yalnız Yeşilköy. Çok güzel bu konu manzara bakımından. Aracımız burada. Drone'u mutlaka izleyin arkadaşlar. Drone videosunu sonuna koyuyoruz. Şimdi yerin, evet bakın. Yoldan da göstereyim size. Evet, yoldan da böyle. Ev arsanın en sonunda kalıyor değerli izleyiciler. Güzel de bir çam ağacı var. Bakalım bu yer kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.